İzmitli'den haber var mı?
Aşık'tan ses çıkmadı. Bir arayalım komutanım.
İzmitli'nin telefonunu ara. Aşık iptal.
Buyurun komutanım.
Aşık ne yaptın aga, bir ses çıkmadı. Kardeşimize bir şey olmadı değil mi? İyi mi kötü mü? Bir haber vermedin bir şey.
Dur oğlum dur, bir adam konuşsun.
Komutanım Tahir şu anda ameliyatta. Hayati tehlikeye atlattı. Ben e, burada bekliyorum ama kolun durumu ne olur bilmiyoruz tabii.
Ne diyorsun ya? Hayati tehlikesi yokmuş.
Oh.
Ama koldan sebep hala ameliyattaymış.
Versene mi?
Dur bir dakika.
Aşık.
Emredin komutanım.
Biz Erdem komutanımla geleceğiz birazdan hastaneye. Kendine gelene kadar ayrılma oradan. Bir şey olursa da bize haber ver.
Emredersiniz.
Ya çocuğun koluna bir şey olursa yıkılır ya. Kadere bak ya.
Hemen karalar bağlamayın. Hayati tehlikeye atlatmış çok şükür. Kol da iyileşir. Dayanıklı çocuk İzmitli.
Kol yerindeyse hiçbir şey olmaz. Aslan gibi çocuk.
Hadi harekat merkezine.
Komutanım.
Efendim?
Nazlı'yla konuştunuz mu hiç?
Aradım ama cevap vermedi. Ne oldu ki?
Ben de suyu aradım açmadı da. Belki siz Nazlı'yla konuştuysanız beraberlerdir diye.
Allah Allah. Acaba başlarına bir şey mi geldi?
Ne oluyor?
Komutanım, Feyzullah suyu aramış, cevap vermemiş. Ben de Nazlı'yı aradım, o da cevap vermedi. Tedirgin olduk, bir şey olmuştur diye.
Hemen evham yapmayın. Duymamışlardır. Ben de Bahar'ı arayayım, beraberlerdir belki. Açmıyor.
Komutanım, başlarına bir şey mi geldi acaba?
Belki sinemaya gitmişlerdir.
Operasyona çıkacağımızı biliyorlar. Sinemaya gideceklerini sanmıyorum.
Dışarıdalarsa duymamış olabilirler.
Abi hepsi mi?
Yani ne bileyim.
Erdem Yarbayıma söyleriz, Güler abla arar. O biliyordur.
Tamam komutanım. Ben yine bir kere suyu arayayım, sorayım.
Tamam.
Çalıyor mu? Açmıyor.
Açmıyor abi.
Allah Allah. Amca kolay gelsin.
Sağ olasın yeğenim.
Nasılsın?
Teşekkür ederim sen.
Sağ ol amcam. Doktor Bahar Hanım'ı biliyor musun sen? Burada oturuyor.
E, biliyorum burası.
Heh.
Onu hiç gördün mü bugün?
Polis misiniz? Neden sordunuz?
Askeriz abicim biz. Bahar Hanım'ın eşinin de arkadaşlarıyız. Ulaşamadık kendisine de merak ettik bir bakmaya geldik.
Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Hayır amca hayır. Sen gördün mü hiç onu söyle.
Yok vallahi görmedim. Sabah bir sipariş vardı. Getirdim ama evde yoktu. Bu saatlerde işte olur, evde olmaz.
Neyse sağ ol amcam, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Çal aga çal.
Böyle de alacaklı gibi.
Çal çal.
Yok işte.
Kırsak mı acaba?
Keşanlı niye kıralım? Yavuz komutan anahtar verdi.
Ha, doğru diyorsun ya. Aç hadi aç.
Kilitli bu kapı. Eve hiç gelmemiş gibi. Bahar evde misin?
Yenge evdeysen sakın korkma. Mücahit ben.
Sesimizden tanır zaten. Niye korksun ya?
Ya ne bileyim uyuyorsa falan. Sen istersen bir arka tarafa bak.
Bahar. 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 Allah Allah. Yok, evde yok.
Aynen. Ev temiz.
Sakat bir şey olmaz inşallah ya.
Hadi hızlıca bir Erdem komutanımın evine bakalım.
Hadi.
Temiz.
Su. Nazlı'nın sesi. Andolsun hepinizi buraya gömeceğim lan. Andolsun.
Komutanım hadi acele edelim.
Sakin ol Çaylak.
Tuzak olabilir Çaylak, sakin ol.
Sesler bu taraftan geliyor.
Komutanım hadi hadi.
Çaylak dikkatli ol.
Su! Su! Su!
Su.
Atın silahlarınızı. Atın yoksa sıkarım kafasına.
Komutanım vurun gebertin hepsini. Bir altı yemez bunlar.
Ben sizin yerinizde olsam bu kadar emin konuşmazdım. Atın dedim.
Allah kahretsin, bırak beni, bırak. Ya kurtarın. Kurtarın bizi. Çek elini. Çek elini kızımdan. Ah, ah, kolum. Bırak. Ya bırak. Allah kahretsin ya, bırak ya bırak. İmdat. İmdat, kimse yok mu? Yardım edin imdat. Allah belanızı versin. Allah belanızı versin. İmdat. Ya kimse yok mu? Yardım edin.
Kızların kılına zarar gelirse gebertirim lan sizi. Ellerimle gebertirim. Sizin gücünüz kadınlara mı yetiyor ha? Sizin evlatları.
Alın bizi. Bırakın kadınları. Neyse derdiniz bize çözün. Yoksa cehenneminiz olacak burası.
Siz bayağı ateşli çıktınız. Sizin isteklerinizle ben bizzat ilgileneceğim. Madem bu kadar ateşlisiniz...
Ne yaptınız?
Dördü elimizde. Tuzağa Düştüler Derman.
Tam tahmin ettiğim gibi. Bunlar kadınlarını canlarını verecek kadar çok severler. Aptallar.
Ne yapalım?
Oynayın biraz şunlarla. Ne var ne yok bütün görüntüleri de kaydedin. Kullanırız. Sonra da gebertin hepsini gitsin.
Tamamdır. Ben de öyle düşünmüştüm.
En sevdiğim şey de ne biliyor musun? Saat gibi işleyen planlar. Birazdan kadınları ziyaret edelim. Ne yapıyorlar bir bakalım, canları sıkılmasın.
Ne var ne yok kaydedin.
Yalnız benim o profilim kötüdür bak. Sağdan çek sağdan. Bak sağdan İtalyan, soldan Karadeniz edaları taşıyorum.
E tabii film artisti gibi adamlarız canım. Çekmeyecekler de ne yapacaklar değil mi?
Dayı oğlu onu bunu boş verin de ben bir şey söyleyeceğim. Amma çirkin heriflersiniz lan siz lan. Bunlar niye bu kadar çirkin lan?
Ey ya. Ana baba akrabam lan hepinizin. Doğru söyleyin bak.
Şunun tipine bak ya. Bunu toprağa gömsen tükürür toprak yeri bunu. Senin tipini...
Abi ben çözdüm galiba. Bunlar da işe alınma kuralı bu. Çirkin olmayanı almıyorlar.
Şu ayıcıya bak ya.
Gülün siz gülün. Yalnız dikkat edin en son gülen ben olmayayım ha.
Gülünce daha bir çirkin olmuyor mu bu ya?
Çöz şu yakışıklıyı.
Kim? Ben mi?
Benden bahsediyor, bana bakıyordu abi.
Ya ben varken size ne oluyor oğlum? Benden bahsediyor tabii.
Söylesene, bana baktığını söylesene.
Yok lan şu yanındaki. Üçüncü olan yakışıklı tipi.
Oğlum benim işte yakışıklı olan çözsenize lan.
Ya bana diyor bana.
Gel buraya beni çöz. Yakışıklı olan benim. Ee, yani göreceli kavram. Şimdi benim western filmlerindeki gibi böyle kemikli bir yüzüm olduğu için. Ama kardeşim de yakışıklı. Sen de yakışıklısın. Sen de yakışıklısın. Hepimiz yakışıklıyız.
Western yüz ne lan? Şşş, bu da var ya iyice kendini Clint Eastwood sandı ha.
Öyle deme oğlum, gençliğine benziyorum.
Bakalım ne kadar iyi nişancısın sen. Onu bir test edelim he.
Eh, Bak görüyor musun bak. İçine doğmuş gibi aramızdaki en kötü nişancıyı seçti ya lan.
Vallahi billahi.
Öyle mi? Ee, o zaman senin işini biraz kolaylaştıralım. Al bakalım. Antikadır ha. Değerini bilesin. İçinde tek kurşun var. Eğer kurşunu bizden birine harcamaya kalkarsan anında sıkarlar kafalarına. Ben de senin kafana sıkarım. Anladın? Hedef şu beyaz boya kutusu. Vuramazsan içlerinden biri ölür. Bunu iyi çek iyi. Çok eğleneceğiz. <laughs> Şimdi üçe kadar sayacağım. Bir, iki.
Şş. Bak bu renk sana çok yakıştı ha. Ya bundan sonra senin adın pembe olsun lan ha.
Ne haber lan pembiş?
Vuramaz mı sandınız lan salak herif?
Net çektin değil mi? Bak fluya düştüysen çok üzülürüm ha. Tam jeneriklik oldu çünkü bu.
Yalnız hedef beyaz boya kutusu demiştim.
Biliyorum. Ama bu renk onu daha güzel açmadı mı sence de?
Bu elle, bu silahla bile böyle vurabiliyorsan bayağı iyisindir. Senin gibi üç tane yanımda adam olacak var ya. Taş üstünde taş bırakmam Allah'ıma. Ama bu kolay oldu sana. Senin işini ben biraz daha zorlaştırayım, dur.
Sen, ortadaki.
Evet benim yakışıklı olan. Ne kazandım? Buzdolabı, çamaşır makinesi, klima.
Yok. Daha çok beyninde bir kurşuna benziyor. Sen. Ayırın şunu. Şimdi vur bakalım arkadaşının üzerindeki şu boya kutusunu da bir görelim.
Bizi de koysan lan oraya. Bizi niye ayırdın?
Bekle. Bekle, sıranı bekle. Sıra size de gelecek.
Ulan senin oynayacağın oyunu ben... Oğlum dua et şuradan kurtulmayalım. Yoksa seninle bir oyun oynayacağım var ya feleğin şaşacak.
Ölümün arkadaşının elinden olacak gibi görünüyor. Varsa son sözlerin alalım.
Sizin gibi korkak haysiyetsizlerin elinden şehit olacağım ama arkadaşımın elinden ölürüm daha iyi.
Gözlerim yaşardı. İyi bakalım. Hadi siz de son bir kez bakın arkadaşınıza. Bir. İki. Ateş etmeyin sakın.
Ya da edin ya. Hep beraber havalara uçalım.
Atın silahlarınızı. Sakın ateş etmeyin. Atın silahlarınızı. Geberelim mi hep beraber burada aptal herifler? Atın dedim.
Lan ben sizi ellerimle geberteceğim demedim mi? Demedim mi oğlum? Nasıl gaza geldim şimdi ha?
Şimdi gelin bakalım hadi. Cehenneminiz olacak burası, cehenneminiz.
Dördünüzü buradan sağa çıkartır mıyız sandınız?
Beyler. Üç deyince.
Üç.
Beyler ne alemdesiniz?
Vallahi benim keyfim yerinde aga. Çaylak.
Benden yeni ısınıyorum abicim. Beyler, içerisi gaz doluyor. Buradan bir an önce çıkmamız lazım.
Sıkın dişinizi. Az kaldı.
O değil de herifler sağlam çıktı ya.
Abi, bunları bir an önce indirmemiz lazım. Kızların yerini öğrenemeyiz yoksa. Hadi acele edelim.
O zaman üç.
Abiler ben yorulmaya başladım ha.
Dayan koçum dayan, az kaldı.
Dilin kopsun karabatak. Birileri daha geliyor.
Hallederiz.
Gelsinler aga gelsinler. Ben şikayetçi değilim. Ne güzel antrenman yapıyoruz işte ha. Ter atıyoruz. Gel.
Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun sen? He?
Gel böyle gel gel. Geç şöyle. Keşanlı yapma. Onu konuşturmamız lazım.
Nerede lan bizim kızlar? Söyle oyarım bak seni.
Beyler. Buradan çıkmamız lazım. İçerisi leş gibi gaz kokuyor. Patlar matlar.
Doğru abi. Ne olur ne olmaz.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Birader. Bu silahı ateşlersen hepimiz ölürüz burada.
Ha, ölürüz ne olacak?
Bak. Bizim tek derdimiz kızları bulmak.
Sizi bırakırsam yaşamama izin verecek misiniz?
Ha, o konuda söz veremiyoruz bak.
Abi!